Merhaba arkadaşlar. Bugün filmle bir duyurumuz olacak. Yani duyuruda ne olacağını film küçücük kısa bir filmle size göstereceğim. Pekala, başlayalım. Adımı değiştirmek istiyorum. Artık fıstık adı bana hiç uymuyor. Merhaba, ben adımı değiştirmek için buraya gelmiştim. Şimdiki isminizi ve soyadınızı alabilir miyim? Tabii ki de Fıstık L P S. Şey, yapmak istediğiniz ad ve soyadı alabilir miyim acaba? Şey, yapmak istediğim Ebi L P S. Yani soyadınızda bir değişiklik istemiyorsunuz, öyle mi? Evet, bir tek adım Fıstık yerine Ebi istiyorum. Artık pek fazla Fıstık adı bana uymuyor. Pekala. yüz elli mini kuruş. Buyurun. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Arkadaşlar, filmde de anladığınız gibi ben artık adımı değiştiriyorum. Adım Fıstık değil, Ebi olacak. Ebi. L P S mi işte maske görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Ve sahibinde bir maske köpeği olduğu için o da benim. Benim adımı da Ebi koymaya karar verdi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, ben videomuzu ve diğer videoları beğenmeyi ve güzel yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.